Basınımızın değerli mensupları, saygıdeğer partilik arkadaşlarım, hepinizi sevgi, saygıyla selamlıyorum.
Saadet Partisi İl Başkanlığı'nda yapılan basın toplantısında İl Başkanı Ömer Taşkın bir açıklama yaparak adayları tanıttı. Saadet Partisi olarak belediyecilik anlayışı olarak yaptıkları çalışmalardan bahseden Ömer Taşkın şunları söyledi.
Türkiye'de mahalli idarelerde devrim niteliğinde görevler yapmış Milli Görüş Belediyeciliği inşallah ilk defa Balıkesir'imizde büyükşehir olması hasebiyle de Büyükşehir Belediyesi ile ve ilçe belediyelerimizle Balıkesir'imize kavuşturmak ve Balıkesir'imizle tanıştırmak istiyoruz. Tabii biz belediyecilik anlayışımızla ilgili geçen iki bin dokuz seçimlerinden buraya inşallah beş yıllık bir çalışmayla başladık. Her seçim dönemi bizim için bir çok önemli dönem olmakla birlikte daha sonraki gelecek olan seçime de bir hazırlık startıdır. Bu yüzden iki bin dokuzdan bu yana merkezimiz ve merkez ilçelerimiz olmak üzere yirmi tane ilçemizle ilgili beş yıllık bir araştırma ve bir çalışma raporumuz var. Bütün ilçelerimizin zenginlikleriyle ilgili, kültürüyle ilgili, yapılarıyla ilgili, sosyal yapılarıyla ilgili her türlü araştırmalar yapmış ve dosyalarımızı, projelerimizi bu konuda hazırlamış, en hazır parti durumda olduğumuzu tüm basınımız vasıtasıyla da inşallah Balıkesirlerimize duyurmak istiyoruz.
Daha sonra Büyükşehir, Karesi ve Altıeylül ilçelerinin başkan adayları açıklandı.
Evet, Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız Refah Partisi zamanında da bizleri temsil etmiş, Milli Görüş Belediyeciliğinin efsanevi görevlerini yapmış olan Dursunbeyli kardeşimiz Mehmet Filiz. Altı Eylül Belediye Başkanımız Salih Yılmaz Beyefendi.
Salih Aydın.
Aydın. Salih Aydın Beyefendi.
Sağ olun Sayın Başkanım.
Evet. Karesi ilçesi Belediye Başkanı adayımız Maden Mühendisi Mehmet Derdiman kardeşimiz.
Derdimen.
Balıkesir'in Milli Görüş Belediyecileri inşallah halkımızın huzurunda.